Merhaba, toprağın altın kökleri dizilimi, kemiklerin ve iskelet sisteminin yoldaşı, transdermal ürünümüz Gin Plus'ı tanıyalım. Glukozamin, kondroitin, M S M, kafur ağacı, ginseng, zerdeçal, zencefil, kolajen, aloe vera, gümüş iyonları. Biliyor musunuz? Bu bitki, bitkisel e, bileşenler sayesinde bedenimizin kendini onarmasını sağlayabiliriz. Genel olarak tanımlayacak olursak, omurga ve bütün eklemleri destekleyici, kıkırdak koruyucu, kemiklerin ihtiyacı olan mineral seviyesini arttırıcı, eklem ve kıkırdak sıvılarını sentezleyen, bedenin alarm verdiği ağrı ve rahatsızlık bölgelerini rahatlatarak bağışıklık koruyan, nöropatik sistemi güçlendiren özel ve etkili formül. Eklem, kemik ve kas sorunlarında bedenin eksikliklerini tamamlayan destekleyici özel mineral bileşenlerdir. Aynı zamanda bütün organellerin hücre yapısının sağlığını hedefler. Çünkü bu formül içerik etken maddeleri bir araya gelerek maksimum şifa sağlarlar. Bütünsel vücut iyilik halini korurlar ve beden de bütün olarak şifayı hızlandırır. Tıbbi kullanım geçmişi beş bin yıl öncesine dayanan zerdeçal, zencefil, ginseng bitkileri, uzun yaşam anlamına gelen Ayurveda bilimi, Çin tıbbı, Japon tıbbı ve Mısır tıbbı dahil olmak üzere geleneksel tıpta yüzyıllardır kullanılan İbn Sina şifasıdır.